Yaptığımız çok yönlü değerlendirmeler, başta Sağlık Bakanlığımız olmak üzere devletimizin yetkili organlarıyla yaptığımız istişareler, çok yönlü istişareler neticesinde mevcut şartlarda, şu an mevcut şartlarda teravih namazlarımızı camilerde değil, evlerimizde kılmanın daha uygun olduğuna karar verdik. Elbette gönlümüz istiyordu ki teravih namazlarımızı camilerimizde kılalım, çoluğumuzla, çocuğumuzla o coşkuyu camilerimizde yaşayalım. Ancak salgın hastalık tehlikesi, teravih namazının da uzun süre kapalı bir alanda kılmayı gerektirmesi, belirti göstermeyen vakaların varlığı gibi nedenlerden dolayı teravih namazlarımızı evlerimizde kılacağız. Geçen sene olduğu gibi. Tabii acı ve üzücü. Yani böyle bir duyuruyu yapmak benim için gerçekten çok acı. Ama sağlık çok önemli. Biliyoruz ki yüce dinimiz İslam'a göre insan sağlığı önceliklidir. Şunu da ifade etmek isterim ki şayet bu süreçte salgının seyrine göre camilerimizde teravih namazı kılabilme imkanı olursa bunun da kararını alıp milletimizle derhal paylaşırız inşallah. Son olarak vatandaşlarımızdan oruçlu iken aşı olabilir miyiz şeklinde çok yoğun bir şekilde sorular almaktayız. Din İşleri Yüksek Kurulumuzun da açıkladığı gibi gerektiğinde oruçlu iken aşı olmakta bir sakınca yoktur ve bu durum orucu bozmaz.